Merhabalar sevgili dostlar. Bir sohbetle daha birlikteyiz. Bu sohbetimizde nefsin arınması ve peygamber kıssalarının bizim üzerimizdeki etkileri üzerinde duracağız. Bu aralar fazla sohbet çekemiyorum. Çünkü içselleştirebildiğim, sindirebildiğim bilgileri paylaşmak istiyorum. Yoksa bildiklerimi değil, kalbimde yaşamaya çalıştığım, gerçekten beni dönüştüren, huzur veren şeyleri anlatmak istiyorum. Kendimizi maalesef dünyaya öyle kaptırmışız ki, kendi hayal dünyamızın dışındaki gerçeklerden haberimiz bile yok. Sanki yemek, içmek, çoluk çocuk büyütmek ve onlara miras bırakmak için yaşıyor gibiyiz. Yaşam amacımız buna dönmüş. Devamlı çalışmak, işkolik olmak, deli gibi paranın peşinde koşmak insan kalbi için inanın çok tehlikeli. Basit ihtiyaçların, temel ihtiyaçlarını karşılamak için elbette çalışacaksın ama asıl ruhsal ihtiyaçlar var diyeceksin. Çalışmak giderleri, ihtiyaçları karşılamak için zorunludur. E, sorumluluklarımız vardır ama evet ama kendini kaptırmadan, hırs yapmadan bütün bunları yapmamız gerekiyor. İşlerinden kurtulunca esas işinle yorul diyor ayette, Duha suresinde. İnsanların çoğu ruhsal gelişimden, manevi gelişimden mahrum bir halde yaşıyorlar. Efendimiz döneminde o insanlar bakıyorsun huzurlular, anda, akışta kalıp enerjik dolu bir haldeler. Bu insanlar tatile mi gidiyordu? Spa merkezlerine ya da deniz kıyılarına mı gidiyorlardı? Hayır. Peki nasıl böyle huzurlu ve dinç olabiliyorlardı? Çünkü davalarında samimiydiler. Peygamberin orada varlığı yetiyordu. Etrafınızda şöyle üç beş tane hakikatli insan olsun, inanın sizin enerjiniz de onunla birlikte yükselir. Ama öyle değil. Etrafımızdaki insanlar hırs, kin, nefret dolu ve dünyaya dönük insanlar. Onlarla birlikteyiz akşama kadar. O zamanki insanların iç motivasyonları güçlüydü. Bugünün insanı tatile bile gitse kendiyle baş başa kalamıyor. Yaşamını sorgulamaya, özüne dönmeye fırsat bulamıyor. Çünkü tatile gidiyor ama dönünceki işlerini düşünüyor oradayken. Rahat duramıyor yani. Kendiyle bırak, baş başa kalamıyor. Bir bilgisayara gireyim diyor tatildeyken. Telefonda mesajlaşayım. Neredesin? İşte tatildeyim. Mesaj yazıyor. Çalışırken tatili düşünüyor. Tatildeyken de iş açılacak onu düşünüyor. Dinlenemiyoruz ve dinlenemediğimiz için de din hayatımızda olmuyor. Çünkü din sükunet arar, ferahlık arar. Bizde de bu iç huzuru ve ferahlık olmayınca kalbimiz gitgide kararıyor. Bizi hakikate götüren yol samimiyettir. Nefsimize zor gelen şeyleri ısrarla yapmak üzerine gitmektir. Mesela nefse hoş gelmeyen affetmek, çok sevdiğin malını mülkünü vermek, hoşlanmadığını sevmek, hoş görmek, sabah erken kalkmak, ibadette devamlılık, zor gelse de hoşunuza gitmese de uykudan kalkıp abdest almak ve ibadetinizi yapmak, bunların hepsi çok önemli nefis mücadeleleridir. Ve bunları yaptığınız zaman zihinde belli blokajları, zehirleri kırmış oluyorsunuz.
Herkes kendi kapısının önünü temizlesin değil, kendi kapısını temizlemenin ötesinde komşununkini de temizlediğin zaman o zaman sokak pırıl pırıl oluyor. Kendinkini zaten temizleyeceksin. Nefsini ıslah etmeyen başkasını edemez. Ama sadece kendini kurtarmakla yetinmemeli, bencil olmamalı insan. Başkasının da kurtuluşuna vesile olduğun zaman kendini daha da olgunlaştırmış, kemale getirmiş olacaksın. Kendiniz için istediğiniz şeyi mümin kardeşiniz için de istemedikçe gerçekten iman etmiş olmazsınız. Hadis-i şerifi çok önemli. Kendini sevdiğin gibi bir başkasını sevmek, kendi menfaatlerini düşündüğün gibi bir başkasının menfaatlerini düşünmek bizi benlikten, sınırlılıktan çıkarıyor ve sonsuzluğun anlayışını bize açıyor. Bu cömertliği doğurur, bu infakı doğurur. İnfak sadece para vermek değil veya ekonomik bir yardımlaşma değil. İlim dağıtmak da infak. İnsanlara zaman tanımak, affetmek, zaman ayırmak, kendine yapılan yanlışları hoş görmek, kolaylaştırmak, zorlaştırmamak, kusurları örtmek, bunların hepsi infak. Vermek yani. Malından vermek, tecrübelerinden vermek, ilminden vermek, hizmet edeceksin. Karşılıksız fi sebilillah yaptığın her şey infak. Bu infak e, en fazla Kur'an'ın dikkat çektiği unsurlardan biri ve peygamber kıssalarının amacı da bize bu infakı, vericiliği açmaktır. Kur'an'da kıssalar, peygamberlerin mücadelelerle dolu hayatları yoğun bir şekilde bize anlatılıyor. Çünkü biz de aynı yollardan geçiyoruz. Bundan bin sene önceki insanların da bizim gibi hırsları vardı, egoları vardı, tabiatı aynıydı yani. Aynı zamanda güzel yönleri de vardı. İşte Kur'an rehber olduğu için bize peygamber kıssaları üzerinden psikolojik bozuklukları nasıl aşmamız gerektiğini, zaaflarımızı, eksik yönlerimizi nasıl törpülememiz, nefsimizi nasıl kemale getirmemiz gerektiğini anlatıyor kıssalar üzerinden. Mesela Hazreti Lut kıssasında cinselliğin esiri olarak yaşamanın, eşcinselliğin insanlığı felakete sürükleyeceği anlatılıyor. Lut kıssası Kur'an'da çok detaylı olarak anlatılır. Demek ki bu kıssada verilmek istenen mesajlar son ümmet için oldukça önemli. O yüzden detaylı anlatılıyor. Yoksa olay Lut kavmi değil. Lut kavmi helak oldu, lanetlendi gitti. Ama eşcinsellik hala devam ediyor. Lut kavminin ahlakı hala var. Bir toplumda homoseksüellik yaygın hale gelirse, insanlar şehveti dışında bir şey düşünemez hale gelirse ve bu toplumun içinde açıkça yapılmaya başlanırsa, işte bu hayatın bitmesi demektir. Bir neslin tükenmesi, ailenin yok olması, toplumun çürümesi demektir. Hazreti Lut'a aynı yatağı paylaştığı karısı ihanet ediyor. Fitne gruplarıyla işbirliği yapıyor.
Bütün bunların hepsi bize örnek olması açısından. Bir Yusuf kıssasına baktığımızda Hazreti Yusuf'un başına gelenleri kendimiz yaşıyor gibi düşünelim. Yani ayetler bize insin. Küçücük bir çocuksun, kardeşlerin seni kuyuya atıyor, sonra esir pazarında satıyorlar, iftiraya uğruyorsun, yıllarca hak, haksız yere hapiste yatıyorsun. Fakat imanınla, sabrınla, tevekkülünle Mısır'a sultan oluyorsun. Nereden nereye? Şikayet etmezsen, isyan etmezsen, Allah'tan ümit kesmezsen Allah bunun ödülünü dünyada da ahirette de sana veriyor. Çok derdim var diyen hangi insan Hazreti Yusuf kadar bela çekmiş olabilir? Küçücük bir çocukken ailesinden uzaklara itilip kakılıyor, karın tokluğuna sarayda uşaklık ediyor. Bir Zekeriya Aleyhisselam'ın kıssalarına bakıyorsun. Zekeriya Aleyhisselam testereyle diri diri lime lime parçalanarak şehit ediliyor. Yahya Aleyhisselam başı kesilerek şehit ediliyor. Hazreti Zekeriya bilindiği üzere kavmi tarafından öldürülmek için kovalanıyor ve Zekeriya peygamber bir ağaç kovuğuna sığınıyor. Fakat testereyle biçilmekten kurtulamıyor o güzel insan. Testereyle bedeni biçilen Zekeriya Aleyhisselam'dan çıkan tek ses hu sesi. Ve Zekeriya Aleyhisselam evladı olmayan bir peygamber. E, bununla imtihan ediliyor. Ve e, Allah'tan kendisine dost olan bir veli istiyor. Bana bir çocuk ver demiyor. Bana bir hakka dost olan ve razı olabileceğim bir e, çocuk ver diyor. E, o erkek bir çocuk istemiş. Fakat Meryem, Hazreti Meryem üzerinden e, Allah ona vermiş. Hazreti Zekeriya'nın kıssası başlı başına Kur'an'da. Bir Hazreti Meryem kıssasına bakıyorsunuz. Meryem tertemiz bir genç kızken iffetine dil uzatılıyor. İftiraya, hakaretlere maruz kalıyor. Allah da onun isminde bir sure indiriyor. Bakın çektiklerinin karşılığı bu. Bir peygambere anne oluyor ve gelecek nesillere mucize, örnek bir hanım oluyor. Demek ki en zirveye çıkanlar en büyük imtihanlara maruz kalıp en ağır musibetleri yaşayanlardır. Kıssaları yeniden okuyalım dostlar. Gazete okur gibi değil, tarih okur gibi değil, kendinizi olayların, o kişilerin içine koyarak okuyalım. Özellikle Hazreti Musa'nın kıssalarını Kur'an'da detaylı bir şekilde inceleyin. Çünkü Kur'an'da en fazla Musa ve Firavun'dan bahsedilir. Yaklaşık kırka yakın sure Musa'yı kıssalarını anlatıyor. Yani hemen hemen Kur'an'ın yarısına yakını Hazreti Musa'yı, İsrailoğullarını, Firavun'u anlatıyor. Çünkü orada Musa sensin, Firavun da senin nefsi emmaren. Sen kendi benliğinle mücadeleye giriyorsun. Kişinin kendi nefsini, firavunluğunu bitirmesi kolay bir şey değil. Onun için Kur'an bunun üzerinde çok detaylı duruyor. Hazreti İsa'dan çok az bahsedilirken Hazreti Musa çok geniş ele alınır. Çünkü Hakk'a olan yolculukta büyük bir e, etap Hazreti Musa'nın e, kıssalarıdır. Çünkü İsevi boyuta gelmektir zaten maksat. Muhammedi boyuta gelmektir maksat. Buraya gelmek için Firavunluğunu yenmek gerekiyor. Musa etabından geçmek gerekiyor. Adem, mesela Hazreti Adem'le şeytan da çok detaylı anlatılıyor. İnsanın kendi şeytanıyla olan mücadelesi, şeytanın kandırmaları, secde etmeler, isyan etmeler, buralar detaylı anlatılıyor. Çünkü bunlar insanın kemale ermesindeki aşamalar, etaplardır. O yüzden bunlar çok uzun ve geniş olarak anlatılmış. Kur'an'da defalarca Hazreti Musa'nın hakikatleri, kıssaları, incelikleri üzerinde durulmuş. Kendimizdeki Firavun'u anlamamızdaki süreç demek ki uzun oluyor. Peygamberlerin her biri bizim gideceğimiz, varacağımız yolda geçeceğimiz duraklar gibidir. Her biri, peygamberlerin her biri bir makamı, bir mertebeyi temsil eder. O yüzden bütün kitaplardan faydalanalım ama asıl kitabımız, asıl rehberimiz Kur'an olsun. Ne mutlu Kur'an'ın ışığında yol alan ve onu hayat rehberi edinenlere. Allah kalbe giden yolları bize açsın, hakikatlerini bize fark ettirsin ve ereceğimize bizi erdirsin. Umarım faydalı bir sohbet olmuştur dostlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.